Xherdan Shaqiri'den Galatasaray açıklaması. Liverpool'un geçtiğimiz yaz Stoke City'den kadrosuna kattığı İsviçreli futbolcu Xherdan Shaqiri, Galatasaray'a transfer olacağına yönelik iddialara ülkesi İsviçre'de yayın yapan bir gazeteyle gerçekleştirdiği röportajda yanıt verdi. Geçtiğimiz yaz Stoke City'den transfer olduğu Liverpool'da düzenli olarak forma şansı bulamayan İsviçreli futbolcu Xherdan Shaqiri'nin uzun bir süredir takımdan ayrılacağı konuşuluyordu. 27 yaşındaki sağ kanat oyuncusu ülkesinde yayın yapan BZ Langenthaler Tagblatt gazetesine verdiği röportajda geleceğiyle ilgili flash açıklamalarda bulundu. Daha çok süre almak istediğimi herkes biliyor. Bu nedenle kendim için yeni bir çözüm bulmak zorundayım diyen yıldız isim, Galatasaray ya da Monaco'ya gidip gitmeyeceğine ilişkin bir soruya ise bu haberlerin nereden çıktığını bilmiyorum. Monaco'nun bugüne kadar benimle hiçbir ilgisi olmadı. Galatasaray'dan daha önce teklif geldi ancak hiçbir şekilde resmi teklifte bulunmadılar diye konuştu. Galatasaray'ın Shaqiri'yi bir fırsat transferi olarak gördüğü, kanat pozisyonlarının dolu olmasına rağmen Shaqiri ile ilgili bir fırsat gelirse bu transferi gerçekleştireceği belirtildi. Diagne Martin Linnes'i yakacak. Transferde artıya geçmek zorunda olan Galatasaray, Mbaye Diagne'yi satamazsa başka futbolcuları elden çıkarmaya yönelecek. Adaylardan birisinin de Sarı Kırmızılıların Norveçli sağ beki Martin Linnes olduğu ifade edildi. Galatasaray yönetimi transferde artıya geçmek için Martin Linnes'i bile gözden çıkardı. Transferde artıya geçilmezse Luyindama'yı Şampiyonlar Ligi'nde oynatamayacak olan Sarı Kırmızılılar çözüm arıyor. Yönetim eğer Diagne'yi elden çıkaramazsa rota bu kez Linnes'e çevrilecek. Özellikle Rus kulüplerinden teklifler alan Norveçli sol bekin satılması için hemen çalışmalara başlanacak. Hasan Şaş istifasını geri aldı. Galatasaray yardımcı antrenörü Hasan Şaş görevine geri döndüğünü açıkladı. Hasan Şaş, Denizlispor maçında yaşanan bazı olaylar sebebiyle istifa ettiğini duyurmuştu. İstifa ettiğini açıklayan Galatasaray Teknik Direktör Yardımcısı Hasan Şaş görevine geri döndüğünü duyurdu. İşte Hasan Şaş'ın yaptığı açıklama. Bazen zor zamanlarda ihtiyacın olan sadece şefkattir. O şefkat ki hayatını adadığın renklerden, gençliğinden, emeklerinden, hayallerinden ayrılmana izin vermez. Hiç hata yapmamış, hiç yüzün düşmemiş, hiç hayal kırıklığı yaşamamış gibi yoluna devam etmeni, bir şey olmamışçasına tekrar çalışmanı sağlar o şefkat. Üzülürken üzdüğüm, kırılırken kırdığım herkesten hem özür dilerim hem teşekkür ederim. Bugün yeniden sarı kırmızılı başarılar için daha çok çalışacağım. İlk gün. Allah utandırmasın. Galatasaray'ın süper stoperi Marcao'ya Roma kancası. Tam 100 milyon.
Galatasaray'ın Denizlispor'la oynadığı son maçta amatörce iki sarı kart görüp kızaran Marcao'nun aklının nerede olduğu ortaya çıktı. İtalyan medyasının haberine göre İtalyan devi Roma ve İspanyol ekibi Sevilla yıldız stoperin peşinde. Geçtiğimiz aylarda bir başka İtalyan ekibi olan Atalanta'nın 10 milyon euroluk teklifini 25 milyon euro isteriz diyerek reddeden Galatasaray yönetimine Roma'dan tam 16 milyon euro yani 100 milyon liralık transfer teklifi geldi. Haberde Sevilla'nın da istediği 23 yaşındaki genç stoper için Roma'nın daha avantajlı olduğu yazıldı. Menajerinden Sevilla ve Roma'nın kendisiyle ilgilendiği haberini alan Marcao ise son maçlarda tel tel dökülüyor. Galatasaray'ın 16 milyon euroluk teklife teşekkür ettiği ancak transfer döneminin bugünlerinde oyuncuyu satamayacaklarını ilettiği aktarıldı. Teknik heyetin en kısa zamanda Marcao'daki düşüşü engellemeye yönelik hamleler yapması bekleniyor. Geçtiğimiz sezon Ocak ayında Portekiz'in Chaves kulübünden 4 milyon euroya transfer edilen Marcao, sarı kırmızılı formayla toplamda 21 maça çıktı. 7. Fransız Nzonzi. Roma'dan kiralanan Steven Nzonzi, Galatasaray kadrosundaki 7. Fransız futbolcu oldu. Cimbom, eski adıyla Türkiye 1. Futbol Ligi, son yıllardaki adıyla Süper Lig'in başladığı 1959 sezonundan bugüne kadar 159 yabancı futbolcuyu renklerine katarken bu isimler arasında 7 Fransız yer aldı. Sarı Kırmızılı takım daha önce Fransız futbolcular Didier Six, Sebastian Perez, Frank Ribery, Lionel Carole, Bafetimbi Gomis ve Cedric Carrasco'yu transfer etmişti. Nzonzi Galatasaray'ın renklerine kattığı 159. yabancı futbolcu oldu. Aslan bugüne kadar 5 kıta ve 45 ülkeden 139 futbolcuyu kadrosuna dahil etti. Galatasaray 1959'dan bu yana transfer hakkını en fazla Brezilyalı oyunculardan yana kullandı. Cimbom son 60 yılda 21 sambacıyı kadrosuna kattı. Yugoslavya 16 futbolcuyla bu alanda ikinci, Romanya ise 12 futbolcuyla 3. sırada yer aldı. Steven Nzonzi gelecek hafta Türk Telekom Stadında oynanacak Konyaspor maçına ilk 11'de başlayacak. Fatih Hoca Fransız yıldızın önünde Seri ve Belhanda ikilisini oynatarak merkezi güçlendirmeye hazırlanıyor. Nzonzi 1.96'lık boyuyla hava toplarındaki hakimiyetinin yanı sıra topu oyuna sokma konusunda da oldukça başarılı bir isim. Tecrübeli futbolcu bir yandan savunma ikilisinin açıklarını kapatmaya, diğer taraftan takımı hücuma çıkarmaya çalışacak. Fatih Hoca dönüyor. Geçen sezondan kalan 3 maçlık cezasını tamamlayan Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, Türk Telekom Stadındaki Konyaspor karşılaşmasında takımının başındaki yerini alacak. Ligin son haftasında Süper Kupa maçında ve ilk haftadaki Denizlispor deplasmanında takımını yalnız bırakmak zorunda kalan tecrübeli çalıştırıcı, Konyaspor mücadelesinde görkemli bir zaferle geri dönüş yapmak istiyor.
Mitroğlu yola çıkıyor. Galatasaray'da gözden çıkarılan ve son olarak Denizlispor maçı kadrosunda yer almayan Kostas Mitroğlu eşyalarını toplamaya başladı. Sarı Kırmızılılar bir yıllık daha kiralık mukavelesi bulunan Yunan futbolcunun sözleşmesini feshedecek. Mitroğlu'nun Fransa'nın Nantes veya İtalya'nın Lecce kulübüne gitmesi bekleniyor. Serdar Ali Çelikler Denizlispor'un Galatasaray'ı 2-0 mağlup ettiği mücadeleyi değerlendirdi. Sezon klasik olarak şampiyonun maçıyla başladı. Bundan evvel Galatasaray'ın iki hazırlık maçını da izledim. Panathinaikos ve Akhisar'la oynanan Süper Kupa maçı. Aslında her iki maçta da ciddi pozisyon verdiler. Bilhassa Akhisar maçının ikinci yarısı. Hele ki son 20 dakikada galibiyeti kaçıran takım küme düşmüş Akhisar'dı. Bu veriler ışığında Denizlispor maçını izlemeye başladık. Bana göre ligin en değerli transferlerinden biri olan Babel, Diagne ve Jimmy hattı iyi başladı maça. Pozisyon da buldular. Denizli'de klasik edilgen bir yapıdaydı. İlk devre 30. dakikaya kadar Galatasaray skor yapacak organizasyonlar buldu. Penaltı kaçırıldı. Daha ne olsun. Ancak baskın ve pozisyon bulunduğu anlarda dahi seyrettiğim diğer iki maçta da söylediğim Galatasaray'ın oyun planı ne sorusunu sordum kendime. Galatasaray'ın hücum planının ne olduğunu anlayamadım. Galatasaray kadrosuyla şu anda açık ara ligin en iyi takımı. Tek tek iyi futbolcular var ama oyun planı konusunda soru işaretliyim şu anda. Muhakkak oturacaktır. Bu plansızlığa rağmen penaltı gol olsa Galatasaray bu maçı çok büyük ihtimalle kazanırdı. Denizli'yi tebrik ederim. Bu sonuca karşın Falcao transfer edilmese dahi eldeki mevcut kadrolarla Galatasaray bu senede birinci şampiyonluk favorim. Feghouli ve Babel'le harika iki kanat forvetleri var. Her şeyin başında Fatih Terim faktörü var. Oyun planı oluştuğunda yorumlarımız daha da netleşecektir, diye konuştu. Galatasaray'da Luyindama krizi. Galatasaray transferde artıya geçemezse Luyindama Şampiyonlar Ligi'nde oynayamayacak. 10 transfere 7,4 milyon euro harcayan, Fernando'dansa 4,5 milyon euro gelir elde eden yönetim, tablo değişmezse finansal fair play anlaşması gereği bu açığa sebep olan Luyindama'yı Avrupa kadrosuna yazamayacak. Transferin en hızlı takımlarından Galatasaray büyük bir krizle karşı karşıya. Sarı Kırmızılılar şu ana kadar aldığı 10 oyuncu için kasasından bonservis ve kiralama bedeli olarak 7,4 milyon euro çıkardı. Buna karşılık Fernando'nun Sevilla'ya satışından 4,5 milyon euro geldi. Finansal fair play anlaşması nedeniyle Galatasaray transfer sezonunu artıda kapatmak zorunda. Eğer 2,9 milyon euroluk açık kapanamazsa 5 milyon euro bonservisle bu açığa neden olan Luyindama Şampiyonlar Ligi kadrosuna yazılamayacak. Passolig'de zirve yine Galatasaray'ın. Süper Lig'de sezon açılışı dün akşam yapılırken Galatasaray'ın Passolig liderliği de kaldığı yerden devam ediyor.
Galatasaray'ın Passolig liderliği kaldığı yerden devam ediyor. Sarı Kırmızılılar 964.331 kartla zirvede. Aslanı 896.730 kartla Fenerbahçe takip ederken Beşiktaş 753.172 kartla 3. sırada. 4. ise 270.735 kartla Trabzonspor. Süper Lig'de kartı en az satılan kulüp 16.272 ile Kasımpaşa. Galatasaray Falcao transferini resmen açıkladı. Galatasaray deplasmanda Denizlispor'a 2-0 mağlup oldu ama taraftarların gündeminde yenilgiden çok Abdurrahim Albayrak'ın Falcao müjdesi vardı. Maç sonunda konuşan başarılı yönetici, "Monaco artık bizim kardeş kulübümüz. Gelecek hafta Monaco Başkanı ve Mustafa Cengiz Başkan'ın bir araya gelip yemek yiyecekler. Bundan sonra transferde biz önceliği Monaco'ya, Monaco da bize verecek. Çok büyük bir kulüple dev bir işbirliği anlaşmasına imza atmış olduk," diye konuştu. Bir muhabirin "Falcao gelecek mi başkanım?" sorusuna da yanıt veren Albayrak, "Taraftarın içi rahat olsun. Falcao %99 Galatasaray'da," diye konuştu. Aylardır Falcao'yu bekleyen taraftarların bize o %1'lik kısım vurur demesi üzerine bir Galatasaray yöneticisi Abdurrahim Başkan'ın bu transferi %100 dememesinin sebebi henüz kap açıklaması yapılmamasıdır. Yoksa ceza yeriz. Taraftar müsterih olsun. Falcao Konya maçında sahada olacak, diye konuştu. Galatasaraylı taraftarların sabırsızlıkla beklediği Falcao transferinin resmen bittiği de böylece duyurulmuş oldu. Kolombiyalı dünya yıldızı Galatasaray'ımıza hayırlı olsun. Sizce Falcao Süper Lig'de Galatasaray formasıyla ilk sezonunda kaç gol atar? Cevaplarınızı yorumlar kısmından iletmeyi unutmayın. İyi sezonlar Falcao'su olan takımın taraftarı.